Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim en sık yaptığım böreklerden olan su böreği tarifiyle geldim. Gerçekten hamuru kesinlikle yırtılmayan ve tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifim yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Su böreğin hamuru için yoğurma kabının içerisine altı adet yumurta ve bir yemek kaşığı tuzu ekleyip çırpma teliyle yumurtayı iyice karıştırıyorum. Evet, su böreğin hamuru için sadece yumurta, tuz ve un, başka hiçbir şey eklemiyoruz. Su ya da sıvı yağ kesinlikle eklemiyoruz. Yumurtayı çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra içerisine unu azar azar ilave ediyorum. Hamur için ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ama bu oran yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiklik gösterebilir. Su böreği yaparken diğer püf noktası da hamurunun biraz katı bir hamur olması gerekiyor. Hamuru kasenin içerisine biraz toparladıktan sonra masanın üzerine alıyorum. Burada da yaklaşık beş dakika kadar yoğurup bezelere bölüyorum. İyi bir sonuç alabilmemiz için hamuru güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Hamuru güzel bir şekilde yoğurduktan sonra dokuz eşit bezeye bölüyorum. Bezelere böldüğüm hamurları hiç bekleme yapmadan un ve oklava yardımıyla açmaya başlıyorum. Benim zamanım olmadığı için hamuru hiç dinlendirmeden açmaya başladım. Eğer sizin zamanınız varsa yaptığınız bezeleri yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirip daha sonra açın, daha rahat açılacaktır.
Ben su böreği yaparken bütün hamurları açıp daha sonra tek tek haşlayıp tepsiye o şekilde diziyorum. Ama tabii ki de sizler isterseniz tek tek yufkayı açıp haşlayıp o şekilde tepsiye dizebilirsiniz. Su böreği yaparken yufkayı çok ince açmanıza gerek yok. Bu büyüklük yeterlidir. Sizler de inceliğini görüyorsunuz. Biraz un serpip katlayıp diğer hamuru açmaya başlıyorum. Açıp bir kenara aldığım hamurların üzerini kapatıp daha sonra diğerini açıyorum. Aksi takdirde açtığımız hamurlarda kuruma olabilir. Bütün hamurları aynı büyüklükte açıyorum. Sadece böreğin en alt katıyla en üst katını biraz daha küçük açıyorum. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, bütün hamurları aynı şekilde açtım ve geniş bir tepsinin içerisine aldım. Ve dediğim gibi mutlaka bekleyen hamurların üzerini bir bezle kapatalım. Yağlı kağıt serdim tepsinin üzerini erittiğim yüz gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ karıştırdım ve bir fırça yardımıyla öncelikle yağlı kağıdın üzerine sürüyorum ve daha sonra bir tane açtığım hamuru haşlamadan tepsinin tabanına seriyorum. Tepsinin içerisine serdiğim yufkanın da üzerini yağlayıp hamurları haşlamaya başlıyorum. Su böreklerinin hamurlarını haşlamak için geniş bir tencerenin içerisine su ekledim ve su kaynamaya yakın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve daha sonra açtığım hamurları kaynayan suyun içerisine ekliyorum. Kaynayan suyun içine attığım yufkayı yapışmasın diye bir kevgir yardımıyla şöyle sizin de videoda izlediğiniz gibi açıyorum. Hamuru çok fazla kaynatmamıza gerek yok. İçinizden otuza kadar saydıktan sonra çıkartıp soğuk suyun içerisine alıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi hamurda kesinlikle yırtılma, parçalanma yok. Sizler de bu su böreği tarifini gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz.
Soğuk suyun içerisinden çıkardığım hamuru tepsinin içerisine diziyorum ve daha sonra diğer hamuru haşlıyorum. Her yufkayı serdikten sonra aralarını yağlamayı unutmayalım lütfen. Bütün hamurları aynı şekilde haşlayıp daha sonra soğuk suyun içerisine ve daha sonra tepsiye diziyorum. Kesinlikle ama kesinlikle hamurlarınızı bir kere de pişirip tepsiye o şekilde dizmeyin. Hamurlarınız ziyan olur. Bütün hamurlar bitene kadar aynı şekilde yapıyorum. Sadece üç yufkadan sonra arasına peynir dizip tekrar yufkayı seriyorum. Ben bugün böreği biraz beyaz peynir ve biraz da lor peynirini karıştırıp yaptım. Ama tabii ki de sizler istediğiniz iç harcı ile yapabilirsiniz. Gerçekten kıymalısı da çok güzel oluyor. Eğer su böreğini kıymalı yapacaksanız sadece kıymayı kavurup koyun. Soğan vesaire eklemeyelim lütfen. Evet, bütün hamurları haşlayıp koyduktan sonra dediğim gibi ben en altında haşlamıyorum, en üstünde haşlamıyorum. Bu şekilde yapıyorum. En üstüne haşlamadan koyduğum yufkayı bu şekilde elimle düzeltiyorum ve daha sonra tereyağından sürüyorum. Evet, en üst katında serdikten sonra dilimlere bölüyorum ve daha sonra iki yüz derecede ısıttığım fırında öncelikle kırk beş dakika pişiriyorum ve kırk beş dakika pişirdikten sonra böreği ters çevirip tekrar fırına vereceğim. Ben iki yüz derecede pişiriyorum ama bu derece sizin fırınınıza göre değişiklik gösterebilir. Eğer fırınınızın ısısı düşükse iki yüz yirmi dereceye çıkartalım. iki yüz derecede kırk beş dakika pişirdiğim böreği fırından çıkardım ve ters çevirip tekrar fırına veriyorum. on beş dakikada bu şekilde pişireceğim.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Evet, benim fırınımda bir saatte pişti. Gerçekten sizin de gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Üzerine bir mutfak havlusu kapatıp yaklaşık on beş yirmi dakika bu şekilde bekletiyorum. Eğer isterseniz üzerini kapatmayıp sıcak sıcak da tüketebilirsiniz. Börek biraz dinlendikten sonra dilimlere bölüyorum. Evet, benim her gün tepsi tepsi yaptığım bir tarif. Güvenle, gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Size şöyle yakından da iç dokusunu da göstereyim. Kesinlikle hamurlaşma yok ve muhteşem lezzeti var. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Siz böreğin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.